Evet, 24 Mart Pazar. Aydın'dan gelen misafirimiz Eyüp kardeşimiz aldı. Mehmet geliyor mu? Evet. Bizim tekneden de Mehmet yeğenimiz aldı. Bunlar Farmako'nun güzelleri. Bakalım ne gelecek. Mercan geldi. Şimdilik böyle küçük ama büyüyecek inşallah. Hadi bakalım yeğen sen de al. Sana diyorum İbrahim. Hadi sen de. Ön taraf aldınız mı?
Aldım abi.
Niye söylemiyorsun? Oh! Bir tane. Hadi bakalım rast gelsin.
Gel abi. Makinelerden ses gelsin.
Gelsin. Evet. Kemal Bey aldı. Aman ipe dikkat et yalnız. İpe dikkat et. İpin üzerindesin.
Tamam abi. Aldı galiba.
Ben de aldım.
Yok mu? Dolu gibi benim orada.
Gülüm senin bu çekiyor mu çekmiyor mu?
Çekiyor abi.
Nerede balık? Ha geliyor.
Abi.
İpin üzerindesin, dikkat et gülüm. Beriye doğru. Beriye doğru. Beriye.
Ne yapacağım?
Devam et, devam et, devam et. Takıldı mı?
Takıldı.
Eyvah.
Aynalıyor da ne biçim ya. Çupra mı bu?
Of yok mercan da.
Dur dur bekle. Şeye takıldı. Zoga takıldı. Görüyorum. Böyle bir
Onur. İpi asılabileceğim gülüm. O zokayı çıkar artık. Keşke çıkarsaydın demin. O ipi biraz asılttırıver gülüm. Asılttır. Çok güzel balık ya.
Balık kaçtı ya.
He?
Kaçtı mı?
Geliyor geliyor.
Aha geliyor lan. Çok güzel. Onu satayım ya. Ulan çek.
İpi koyuversene gülüm sen Kemal biraz.
He?
Koyuversene biraz ipten. De gidim de. Al içeriye balığını önce.
Tamam saldım ben. Dur beni. Ne? Aldın mı?
Hani göremiyorum balığı.
Abi sonra çeksen bana. <laughs> Takıldı.
<laughs>